YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Özellikle mevsimi geldiğinde tepsi tepsi yaptım. Bu muhteşem tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle derin bir kaseye iki su bardağı su alıyorum. bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiğince un ekleyeceğim. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Öncelikle iki buçuk su bardağı un aldım. Un miktarına göre, e, su miktarını ayarlayacağım arkadaşlar. Toplamında beş buçuk su bardağı un kullandım. Bu un miktarı sizin, e, bardağınızın küçüklüğüyle, büyüklüğüyle, ununuzun markasıyla değişkenlik gösterebilir. Lütfen unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Önce bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum ve hamur ağırlaşınca, e, kaşığımı içerisinden alıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan hafif sert dokulu bir hamur hazırlıyoruz arkadaşlar. Hamurun kıvamı oldukça önemlidir bu börek için. Ee, bu yöresel bir tariftir. Hatay'ın ıspanaklı kömbesini hazırlıyorum arkadaşlar. Bir kere hazırladığınızda, yani bir kere bu böreği hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. O kadar lezzetli oluyor ki tadına doyum olmuyor. Asla içerisinde başka bir malzeme yok. Sadece zeytinyağı kullanıyoruz ve, e, tadı muhteşem oluyor. Hamuru iyicene toparladıktan sonra masama alıyorum ve masamda da yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, eli tamamen bırakan, kıvamı muhteşem bir hamur yoğurdum. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi ne kadar fazla yoğurursak, e, hamurunuz o kadar özleşir ve pürüzsüz bir kıvam alır ve kolaylıkla açılır. Burası oldukça önemlidir. Toplamında, e, yedi beze hazırlıyoruz. Boy boy olacak şekilde hazırlayacağız. üç tanesini mandalina büyüklüğünde, üç tanesini portakal büyüklüğünde, bir tanesini de en büyük olacak şekilde hazırlıyoruz. Toplamında yedi beze hazırlayacağız. E, ben burada tartımı kullanıyorum. Ama siz, e, söylediğim ölçülerde, yani söylediğim büyüklükte hazırlamanız yeterli olacaktır. kırk beş santimlik bir tepside hazırlayacağım. E, kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi bütün bezeleri hazırladım. üç tanesi küçük, üç tanesi orta boy, bir tanesi de en büyük olacak şekilde bezelerimi hazırladım. Geniş bir tepsiye bezelerimi alıyorum ve üzerine bir poşet kapatacağım. Bu şekilde üzeri nemli kalacaktır. Poşet olur, nemli bir bez olur ya da cam bir kapak olabilir. Ama kesinlikle bezelerinizin üstünü örtün ama kuru bezle örtmeyin. Poşet ya da cam bir kapakla kapatın. Bezeler bir yandan dinlenirken ben iç malzemesini hazırlayacağım. Bunun için bir adet büyük boy soğanı ince ince doğruyorum. Soğanı doğradıktan sonra bol zeytinyağında kavuracağım. Videomu olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. Bütün ayrıntılarını da sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım arkadaşlar. Lütfen atlaya atlaya gitmezseniz sevinirim. E, videoma oldukça emek veriyorum. Özellikle tarifin birebir aynısını yapmanızı istiyorum. Çünkü bu söylediğim püf noktalarına uyarsanız muhteşem bir börek elde edersiniz. Bu aşamada da bir kilogram ıspanak kullanıyorum. Taze ıspanak ve şu an tam mevsimi, tam ıspanak mevsimi, bol bol bu böreklerden yapıp derin dondurucunuzu da ayrıca doldurabilirsiniz. bir kilogram ıspanağı ince ince doğradım ve üzerine bir yemek kaşığı tuz serptim. Bu şekilde üç dört dakika boyunca ıspanakları ovuyorum. Bu şekilde hazırlamamın sebebi ıspanağın içinde bir sası bir suyu vardır. Bu suyu ya pişirerek, çektirerek almamız lazım ya da elimizde bu şekilde ovmamız lazım. Bu şekilde hazırladığımızda böreklerinizin içerisinde asla hamurlaşma olmayacaktır. Eğer suyunu almazsak olduğu gibi bu suyu hamurun üzerine veriyor ve lezzetsiz bir börek yemiş oluyoruz. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Oldukça lezzetli oluyor. Ve daha sonra ocakta kavurduğum soğanları da ekliyorum. Eğer evinizde kuru soğan yoksa aynı işlemi taze soğanla da yapabilirsiniz. Ve üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını ekledim. Bol miktarda karabiber ekliyorum. Bu tamamen isteğe bağlıdır. Eğer size dokunuyorsa eklemeyebilirsiniz. iki yemek, pardon, iki tatlı kaşığı kadar da bu burada da pul biber ekledim. Acı miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada tam üç bölüme ayırıyorum. Çünkü eşit bir şekilde ıspanaklarını koymak istiyorum. üç bölüme ayırdım. Ve dinlenmiş olan bezeleri açmaya başlıyorum. yirmi dakika dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Muhakkak dinlendirelim. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi özellikle mayasız hamurlarda dinlendirdiğinizde daha çabuk açılacaktır. bir iki oklava darbesiyle hemen kolaylıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Ve ben burada e, en büyük bezeden başlıyorum arkadaşlar. Çünkü en büyük bezeyi tepsimin en altına sereceğim. Çünkü orası daha fazla kızaracaktır. İnce olmaması lazım, yırtılmaması lazım. En kalın bezeyi, yani en büyük bezeyi tepsinin en altına seriyoruz.
İstediğim boyuta, inceliğe gelince açma işlemini bitiriyorum. Tepsimin altına bir yağlı kağıt sermiştim ve üzerine açtığım hamuru ekledim. Ve bu aşamada bir fırça yardımıyla üzerine iki iki buçuk yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum ve fırça yardımıyla her yerine eşit gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Ve üç dört yemek kaşığı kadar da ıspanaklı harçtan ekliyorum. Damak zevkinize göre miktarını azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, bir birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve videomu daha kısa tutmak adına sizlere açma işlemini göstermedim. İkinci bezemi de açtım. Yani ikinci orta büyüklükteki bezemi açtım ve üzerine serdim ve aynı işlemi uyguluyorum. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum ve hazırlamış olduğum ıspanaklı harçtan ekleyerek üzerine üçüncü bezeyi sereceğim. Ve bu işlemi yedi beze olana kadar sürdürüyoruz arkadaşlar. Ee, ilk dört katında, yani hazırladığımız ilk dört katında ıspanaklı harç oluyor. Son üç katında ise sadece zeytinyağı ekliyoruz. Boyutlarını da farklı ayarlamamızın sebebi tamamen budur. Son üç katının daha çıtır, daha tel tel olmasını istiyoruz. O yüzden bezelerini küçük tutuyoruz. Orta katını orta büyüklükte, en katını da en kalın olacak şekilde bezeleri hazırlıyoruz. Şu an e, tam ıspanak vakti, e, evlerde bu börek tepsi tepsi yapılıp buzluğa doldurulabilir. Acil misafiriniz geldiğinde, e, çocuklarınızın beslenmelerinde, akşam yemeklerine hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Yanına bir e, çorba ile harika bir sunum yapabilirsiniz. Özellikle misafirlerinize yaptığınızda büyük ilgi göreceğinizin şimdiden garantisini veriyorum arkadaşlar. Bildiğiniz bütün ıspanaklı börekleri unutturacak muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Özellikle beni sıkı takip eden takipçilerimden, beni nereden izliyorsunuz, hangi şehirden, hangi ülkeden yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Ve bu da sonuncu bezemdi arkadaşlar. Ispanak işlemini bitirdim. Son üç katına da sadece, e, yağ sürecek şekilde hazırlıyorum. Üzerine serdikten sonra kenarlarını bu şekilde elimle sıkıştırıyorum. Ve fırınımı yüz seksen derece olacak şekilde önceden ayarlamıştım. Sıcak bir fırında pişiriyoruz. E, son yufkamı da serdim. Üzerine bol zeytinyağını ekliyorum. Fırının, e, alt rafında, burası oldukça önemlidir arkadaşlar. Fırının alt rafında yüz seksen derecede böreğimizi pişiriyoruz. Eğer, e, evinizin yakınlarında taş fırın varsa, özellikle biz bunu memlekette, e, taş fırında pişiririz. Fırının sönmesine yakın, e, sönmüş bir fırında kısık ateşte pişirilir. Ama, e, şehirde, şehirde yaşadığımız için böyle imkanlara sahip değiliz. yüz seksen derece ısıttığımız fırında, e, kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Toplamında, e, kırk dakika içerisinde pişecektir arkadaşlar. Bu zaman dilimi sizin fırınınızın markasıyla cinsiyle değişkenlik gösterebilir. Lütfen pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim.
Ve burada bir bıçak yardımıyla eşit parçalara bölüyorum. Eğer, e, bölebiliyorsanız baklava dilimi şeklinde de kesebilirsiniz. Ama ben bu şekilde dilim dilim olacak şekilde kestim arkadaşlar. Kesinlikle bu işlemi yapın. Kesmeden fırına vermeyin böreğinizi. Fırınımın alt rafında kırk dakika, e, zaman dilimi içerisinde böreğimi pişirdim. E, üzerine kesinlikle yumurta sürmeyin. Yumurta çok çabuk kızaracaktır. E, siz piştiğini zannedersiniz ama içi pişmez. E, yoğurt sürebilirsiniz ya da sadece zeytinyağı sürerek de böreğinizi pişirebilirsiniz. Sizlere tavsiyem sadece zeytinyağı kullanmanız. Bu şekilde üzeri nar gibi eşit bir şekilde kızaracaktır. Çıtır çıtır olacaktır. Ve böreğimi fırına yolluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Ve fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri eşit bir şekilde kızarmış. Kontrollü bir şekilde pişirdim. E, fırınımın alt rafında yüz seksen derecede kısık ateşte pişirdim. Bir çatal ile sizlere doku testi yapmak istiyorum. Nasıl çıtır olduğunu görüyorsunuz. E, içerisinde asla hamurlaşma yok. Çünkü ıspanağın suyunu almıştık. Lezzetli bir börek hazırladık. Şimdi sizlere doku testi ile, e, kömbemin, ıspanaklı kömbemin, böreğimin kıvamını göstermek istiyorum. Öncelikle katmanlarını, asla içerisinde hamurlaşma yok. Muhteşem bir börek. Hatta ertesi güne kalınca daha da lezzetleniyor arkadaşlar. Biz o şekilde de çok seviyoruz. Yanında, e, bir salata ve çorba ile akşam yemeklerinize servis yapabilirsiniz. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Limon sıkınca ayrı bir lezzetli oluyor. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.